Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda paragraf kısa videolar iki ile karşınızdayım. Anlatım teknikleri konusunun öyküleme başlığındayız. Diğer adı da hikaye etmedir. Hemen detaylara geçelim gençler. Evet, öyküleme, hikaye etme. Tasarlanmış veya yaşanmış bir olayın başkalarına sözle ya da yazıyla anlatıldığı anlatım biçimine öyküleme denir. Anlatılmak istenen bir film sahnesi gibi okura yaşatılır. Çok kısa bir şey söyleyeyim. Sabah sekizde kalktım, kahvaltımı yaptım, okula gittim deseniz öykülemedir. Bakın, kısaca yaşadığınız şeylerin anlatımına dayalı bir anlatım tekniğidir. Hemen örneklerimize bakalım. Derse geç kalmıştım. Hemen başladı arkadaşlar. Bakın, öykülüyor yaşadıklarını. Derse geç kaldım. Hemen bir taksi tuttum. Taksici beni derse yetiştirmek için biraz hızlı sürdü. Önümüzde giden araç ani fren yapınca onu arkadan çarptık. Bereket, taksici hemen frene basmıştı da çarpışma hafif oldu. Tabii ben de derse yetişemedim. Evet, evden çıkışı ve derse yetişememesi arasındaki olayları anlatıyor bize. Yaşadıklarını öykülemiştir, yani hikaye etmiştir. Bazı kaynaklarda buna tahkiye etme de denilir arkadaşlar. Evet, ikinci örneğimiz. Sabah kalktığımda kahvaltımı yapıp işe gitmek için arabaya yöneldim. Hava sisli ve soğuk olduğu için arabanın camları puslanmış bir haldeydi. Şimdi bakın, bir şey söyleyeyim burada. Birçok metinde betimlemenin yanında öyküleme, öykülemenin yanında betimleme vardır. Bu örneği ben bunun için seçtim. Ne diyor bakın? Hava sisliydi, soğuktu ve arabanın camları puslanmıştı. Burada arkadaşlar tümüyle betimleme var. Yani ikinci cümle betimleme cümlesi. Devam edelim. Buz kırıcıyla arabanın camlarındaki buzları temizlemek tam on dakikamı aldı. Burası öyküleme. Sonunda işe biraz gecikmiş oldum. Arkadaşlar bir, üç ve dörtteki cümleler tümüyle öykülemeyken ikinci cümle betimlemedir ve tabii ki bu parça öykülemenin ağır bastığı bir parçadır. Bunu ifade edelim. Üçüncü örneğimiz, günlük işlerini halletmek için okuldan sonra çarşıya gitti. Kırtasiyeden ve kitapçıdan alacaklarını aldıktan sonra eve doğru yola koyuldu. Her yer karla kaplıydı. Arkadaşlar şu cümlede betimleme var yine. Çatılardan sarkan buzlar insanı ürpertiyordu. Arkadaşlar şurada hem öyküleme var hem de betimleme var. Onu da söyleyeyim. Hasan kaldırımdan yavaş adımlarla ilerlerken etrafından bir bağırtı koptu diyor. Burası da yine öyküleme. Gördüğünüz gibi öyküleme metninin içinde birkaç tane daha betimleme bulduk. Bu tür sorular nasıl karşınıza çıkar? Ya hangisi ağır basmaktadır der ya da hangilerine başvurulmuştur deyip aynı seçenekte betimleme ve öykülemeyi verebilir arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kolay gelsin gençler.